Any way I want. Red light, yellow light, green light.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Altın bir, bir yıldızlı arkadaşlar. Yine tek başıma geleceğim. Bu sefer Natalia oynayacağım. Herhalde bunu kazandığım zaman arkadaşlar ya da iki maç kazandığım zaman platine çıkacak olabiliriz. Ama M V P ile kazanmam lazım. Onun için çaba göstereceğim. Botumuzu alalım. Midimize gidelim. Natalia diğer kahramanlara benzemez. M V P alma olasılığı çok yüksek bir kahraman arkadaşlar. Bakmayarak skill atsanız M V P alabilirsiniz. Öyle bir kahraman. Büyük öte attın Natalia. Heyecan mı yaptın acaba? Ben iki olup avantajı elime geçireceğim. Çok büyük bir avantaj olacak benim için ama. Yok kaçtı ya. Q atmayı deneyecek ya. O Q'yu attırmayalım diyeceğim de. Kal. Buradan geçebilir. Güzel girdim aslında. Aa. Coronation var. Oha ne? What? What? Bu neydi? Hocam bu neydi hocam? Ben şok. Geliyorum. Oraya gitmiş arkadan ya. Çok güzel hadi. Yardım yardım yardım. Yardım yardım. Seri seri Q'larız bunları. Da seri dönmüyor ki Q şu an. Fiske Q yap, yapasım var da yapmayacağım. Buraya oynar mı bunlar? Yok oynamıyorlar. Ben direkt mid'e gideyim. Farmı alayım. iki A D C takılıyor bizimkiler altta. İyileştirmeyi alırsam base atmama gerek kalmayacak. O base attı. Evet. Biraz minyon kaçırdı hatta şu an. Yukarı mı oynasam acaba? Ay yukarıdaki Malok'a bak. Bizim Malok çok kötü oynadı be. Buradan geç be. Güzel. Tamam. Şu an e, benim ultiyi bozar diye ulti atmıyorum. Ultisini atsın o ilk. Aynen hocam. Şimdi atabilirim. Ver. Eğer ki ultimi orada direkt atsaydım arkadaşlar bozacaktı. Şunu alayım çıkacağım. Bir gerek kalmaz ya, yetişemez. Tabii biz onu biraz kanserleyelim diyecektim de kanserleyemedik. Oo buraya attı. Aa atladı valla. Şimdi ölecek. <laughs> Güzel. Çakal ya. Onun da bir kili varmış abi. Sıfır gidiyormuş. İyi oldu bak. Süper abi. Karşı jungle'a karşı birebir takas bence çok iyi.
Ama lütfen Wukong midimi alma bak lütfen. O da alta gitmiş. Kill mi almış o alttan? Sanırım almış bir tane. Evet. Ya Toro bir sal beni ya. Ben keserim ki ben bu arada. Q Q'la keserim. Natalia ile şaka olmaz abi. Natalia adamı keser. Böyle keser. Çok güçlü çar ya Natalia. Gerçekten keyif alıyorum oynarken. Aha. Ya şaka yapıyorsun sen. Oha görmüş beni zaten en başta. O da bunu yedi. Aha Q'yu kaçırdı. Gerçekten öyle ölseydim çok üzülecektim. <gasps> Abi. Neler oldu orada? Nasıl bir fight bu? Dur be bait atayım bakayım. Yiyecek mi bait? Abi çık da bait atıyorum. Şişt, şişt. Oy oy oy. Oy oy oy. Abi ne fight verdik burada. Şimdi. <laughs> Karşılıklı ulti. Abi bu Natalia ile ne oynadık böyle? Ay nasıl kestim gördünüz mü? <laughs> İkisini birden mi? Abi ikisini birden mi? Tek yok, Natalia'yı kestim. Öyle benle oyun olmaz işte Natalia kardeş. İyi oynuyor ha çocuk. Kötü oynamıyor bu arada. Oynadığım en zevkli Natalia maçına dönüştü şu an bu maç. Bir yere gitmiyorum. Gelsin göreyim onu bir. Neredesin? Aşağı gitmiş olabilir ya. Aa gördüm. Ulti atacağım. O da atacak muhtemelen. Atmazsa ölür. Öldü. <laughs> Ulti atsaydı belki kurtarabilirdi. Tek attım adama. Hocam kuleye vursana. Nereye kaçıyorsun? Zepskin mi aldı gene? Almış. İşte base atma. Hop. Ah be cana bak. Wukong kes onu. Tamam bizde bu. Wukong sen onu kestin ya. Çaldı o. Wukong niye kesmedin? Oo Natalia önümü kesiyor. Şu an bakayım bakacak mı bana? Aha, bekle bakalım orada. İyi tutturamadım. Kötü oldu. Çok kötü öldüm. İntikam aldı adam. Eyvah eyvah. Şimdi midi seri iter. Wukong oynasa keser belki çünkü ultisi yok. Güzel oynuyorsun. Devam et. Kaçacak.
Hatta keser belki Wukong Q'la. Eyvah, Wukong ölecek. Q'su dönecek onun. Allah. Kötü oldu. Ama fiske attı, gördüm. dört iki beş iki. Hadi bakalım. Bu arada takım harbi fitlemiş ha. Ben yeni fark ettim. sıfır beş Kepni var takımda. Bak yeni fark ettim. O kadar şey sıktık. Natalie alan kaybetmez. Natalie şöyle, Natalie böyle diye. Düşünsenize hep kaybettiğimizi. İyi, ver bakayım bana. Hiç açılmıyorsun Natalie ama ben gelince. Ben bu kuleyi alacağım. Sonra da altı oynayacağım. O alta gitti galiba. Aha. Sende varsa bizde de var. <laughs> Hayır hayır. Allah rızası için ya. Q. Of. Aleyküm. Ben bu oyun boyunca sadece Natalie ile kapıştım ha. Ben, ben daha çok vuracağım. Anladı ve kaçmaya <laughs> çalıştı. Abi çok iyi. Ben keserim Toru'yu bu arada. Toro, girmeyeceğin adama girdin. Çok yanlış bir adama girdin hocam. Öldü. Nice. Zeps soldan geliyor. Fark ettim onu. Fark etmedim zaman Zeps. Çık oradan Zeps. Aa, gelmemiş. Ulti atmasın bana da. Hadi. Hop. Aa, nasıl sevmedi? Şaka. Dikkat edin o Natalya'ya. dokuz üç olduk. Güzel. Ciddi bir fark açtık şu an arkadaşlar. beş bin sekiz yüz karşı Natalya dört bin altı yüz ve skoru da çok kötü hale getirdik. Adam dört birdi, dört dörde geldi. Sayemizde. Güzel. Orada da çocuk ölmeden kesti. Ben şu mavi hak ediyorum bence şu an. Alacağım ben bu maviyi. Bırakır mı? Herhalde bırakır. Ya da ben alırım zaten. Aynen. Güzel. Aldı galiba. Ah be, Q'yu kaçırdım. Şu an toplu bir şekilde gitsek çok rahat maçı koparabiliriz bu arada. Benim hasarım yüksek çünkü.
Ulti geldi buraya. Ah Natalia, ah gelseydin ya. Bizimkileri çok kötü kestiler ya. Gidemiyorum da oraya. Wukong da öldü. Abi alttan oyun bitiyor. Şaka mı bu? Ciddi ciddi alttan oyun bitiyor. Şaka. Vallahi şaka. Cana bak ya. Allah'ım. Verme kuleyi. Çok tilt oldum şu an Telanas'a. Ben buradan içeceğim full. Buradan kule gitmesin çünkü. Midi vermezler inşallah. Mid gitti değil mi? Sular. Geliyorum. Tamam tamam tamam. Geliyorum geliyorum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi ulti basamadım. Of. Bizim toplu gitmemiz lazım. Bekle bekle bekle. Buradan geçebilirler. Anlamış gibi kaçması peki. Vallahi komik ya. Güzel. Natalia'yı bir keseyim de. O da ölecek. Quadram geliyor. Attığım Q'lara bakın arkadaşlar. Seri seri. <laughs> Quadra aldık. Çok iyi oynadık burayı. İlk Natalia'yı kesme kararım çok iyi oldu arkadaşlar. Bunu kesmesek sıkıntıydı. O adam iyi oynuyordu çünkü. Telannas gelir mi? Gelir bence. Hop. Hop. Hadi bakayım. Mega kill saydı bu arada. Penta saydı. Vur şuna, vur. Vur. Bitebilir mi? Bitmez ki. Bitmez. Bitmez hocam, bitmez. yedi o Q'yu. Hop bir Q daha yedi. Yedim onu. Ultiyle keser miyim? Yetmedi. Natalia ulti atmak zorundasın. Attın. Şu Q'yu da yemek zorundasın. Yedin. Hadi eyvallah. Zeps burada minyon yok diye buraya gelmiyor da şu Toro çok sıkıntılı ya. Bak bana oynama bak kardeşim. Bak senin yaptığın en büyük hata bu Toro. Natalia oynamayacaksın hocam.
Kes kes kes, güzel. Öldürtme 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 şunu. Hayır ya. Ölme be. Öl bakayım. Güzel. Hop yat aşağı. Nice. Maçı bitir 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 bitir. Süper be. Arkadaşlar valla aldığımız en riskli maçlardan birisi de bu. Ben net söyleyeyim size. Karşı iyi oynuyordu. Gerçekten kötü değildi. Kaç şey verecek? İki tane versin de bari. Cık, vermedi. Ama şimdi iki tane verir. Ya beşte beş atıyoruz. İki tane ver yani değil mi bir de? yüzde kırk hasar vermişiz. Ayıp ya oyun. Hemen diğer maça geçelim. <laughs> Yani takım az önceki gibi iki A D C var. Ee, yine karşımıza Natalya var ama bu sefer deparlı Natalya arkadaşlar. Değişik bir Natalya. Ama bence az önceki Natalya kadar oynayamaz hiç kimse. Yani o gerçekten iyiydi o adam. Yine önden ittim. Natalya'da avantaj. Eğer karşınızda Natalya varsa zaten önden iterseniz avantajlı oluyorsunuz. Bak maviye bastım. Hop. Ah be. Çarp attı. Karşıda da Butterfly var. Bizde de Butterfly var. Bir tık dürtelim. Hop kafasına. Böyle bir W. Yedi onu. Hop. Of. Adamı ne kestim ya. <laughs> Karşı Natalya daha yeni geliyor. Hayatımda aldığım en güzel first blood olabilir bu. Adamı çaresi bıraktım çünkü. İtiyorsun midini ilk önce. Sonra gidiyorsun sağa sola abi Natalya ile. Ama Butterfly hmm, Butterfly red'e gidiyor. Tamam, onu bir ben red'de bir baskılayayım. Bak Mganga'yı gönderdi galiba buraya da Butterfly red'de. Ha burada. Benim jungle'ın aslında gelmesi lazım şu an ya görüp. Ah be yine çalamadım da neredeyse onu kesecektim ha. Çaldı duruyor mudur? Aha duruyormuş. Butterfly Smurf arkadaşlar yüzde seksen beş. Net. Net Smurf Butterfly. Natalya aşağı gitti. Cidden Mganga midde kaldı. Bana oynayabilirler mi? Yok. Abi ne vuruyorum ya. Hop görünmez vurdum. Vurdum mu ben onu? Vuramamışım. Aa vurmuşum. Hoppa yat aşağı. dört oldum aslında, oynayabilirim. Şu iyileştirmeyi alayım da. Yorn ne işi var burada be?
Ah abi şu adamdan bir şey çalacağım ama ne zaman <laughs> bakalım. Bakalım ne zaman çalacağım. Aşağı geliyor yüzde seksen. Sana bir tek atmam yok mu? Çat. Ay ne güzel tek yiyorsun. Ulti. Gemi çok iyi attım. Oynarım. Oynarım ama yok kesemem. Çok şeyde kaldı ya. Ultiyi bozdu bu arada benim. Fark ettiniz mi? Hocam şuna vurma sakın da bana gelmesin. Oyunda üç kill var. üçü de bende. Karşı Batı var. Farmda iyi yalnız. Hmm, Red'e gitti o. Yakalar mıyım? Bence yakalayamam. Çok seri kesecek artık çünkü. Aa yakaladım. Ah bende kaldı. İşte bu ya. Çaldım sonunda be. <laughs> W çok iyi attı bu ha. Ne oluyor lan? Ye bakayım onu. Ama biliyordum sonunda bir şey çalabileceğimi. Şşş, kızdın mı sen? Sen kızdın mı? Sen kızdın mı? <laughs> O var ya çok kızdı ha. Gene mid, ya mide kamp yapabilir o adam. Maviye de gitmiş olabilir ama kamp da yapabilir. Bence alalım abi ejderi. Süpersin be Butterfly. Bir Q da atacağım gideceğim hocam. Sen devam edersin zaten. Avcıyı alıyorlar mı acaba? Bence alıyor olabilir. Aa almıyor, okey. Bunun stack'i full değil gidiyoruz ama. Güzel attım bence. Abi Q atamadım ya. Bence Butterfly toplar ama. At ultini. Yok mu ultin? Yok. İki tane Q at. Q W benim çok yanlış gitti. Aç bakalım kuleye Butterfly. Şuradan geçecek. Geçmiyorsun. Orada bekliyorsun hocam. Ultiyle keserim ki. Ah, bir H P kaldı. Adam ghost bastı bu arada arkadaşlar orada. Niye bana ulti atıyorsun ki? Mganga ne yazmış gördünüz mü? Salaklar yüzünden oyundan soğudum. <laughs> Bu ikinci ya da üçüncü tepki oldu bu, bu ligde. Yani bu seride arkadaşlar. Üç kişi falan konuştu totalde. Şuraya bir ulti. Of. Of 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 of. Hop ölmem. Allah rızası için ölmeyeyim. Hop Q bir Q. Abi niye girmiyorsun sen? Arthur sen neden korkuyorsun? Adamı kestim ben yine de. Neyden korkuyorsun yani Arthur? Allah rızası için yanımda kaçıyorsun ya. Güzel güzel bizim Butterfly iyi oynadı. Süpersin Butterfly. Helal kardeşim. Bizim Arthur kaçmasa ben ölmezdim biliyor musunuz? Çok güzel kes onu. Ah be. Maçı bitirebiliriz bu arada. Biter biter maç biter gelin. Ne yapıyor bu? Butterfly çok sinirlendi herhalde ben onun redini çaldım diye iki saattir. Beni kesmeye çabalıyor falan. Şey de çok vuruyor ya. Şu maviyi alayım da bari öyle gidelim. Ay o Q'yu görmediniz. Hocam bırakır mısın bilmiyorum ya. Bırak lütfen. Ah bırakmadı ya. Bitmeyecek maç. Abi çıldıracağım şu Butterfly niye sadece bana oynuyor? Yine Butterfly gelip kafama atlayacak ha.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Telefonumun şarjı bitti. Neyse altın biriz arkadaşlar. Neyse videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.